Herkese merhabalar. Ya akıl almaz işler oluyor. Onları bir konuşalım dedim. Bu arada birkaç gündür video çekimi yapamadım. Kusura bakmayın. Özel bir durum nedeniyle. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı operasyon yapılıyor diyeceğim ama diyeceksiniz ki ya zaten bir yıldır CHP'ye karşı bir operasyon var. Hatta bir yılı aşan bir süredir operasyon var. Ne operasyonu yapılacak daha? Şimdi <clears throat> Ekrem Bey, Ekrem İmamoğlu ve başka bazı belediye başkanları ve Cumhuriyet Halk Partili yine belediye bürokratları, büyük çoğunluğu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan, yani Ekrem İmamoğlu ekibinden olmak üzere malumunuz bir yıla yakın zamandır cezaevindeler. Hakkındaki iddianameler daha bir ay kadar önce hazırlandı. Şimdi o süreç artık 9 Mart'ta mahkemeyle yargı önünde bir hesaplaşması olacak. Yani suçludur, suçsuzdur. Mahkemeden başta Ekrem Bey olmak üzere hepsinin aklanarak çıkacağına inanıyorum. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi bu sürecin yanında biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzel kişiliğine, kurultayına karşı bir mahkeme süreçleri vardı. Halen de devam ediyor. Yani yerel mahkeme, Ankara'daki mahkeme o değişim kurultayındaki kurultayın iptal talebini reddetti ve istinafa gitti. Muhtemelen istinafta da reddedilecek. Yani kurultay sıkıntısını, kurultayın iptal edilme sıkıntısını da Cumhuriyet Halk Partisi yine yargı yoluyla aşacak. Öyle görünüyor ve benim kanaatim en azından böyle. İstanbul'daki il başkanlığındaki kayyum Gürsel Tekin hala yani resmi olarak görevde. İstanbul İl Başkanlığı bir kayyumun fiilen kontrolünde. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi için sorun olarak duruyor. Şimdi bir de yeni bir şey başlatıyorlar. Nedir o yeni şey? Ya dün akşam TGRT televizyonunda efendim 4 Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı belirtilerek bunlar önümüzdeki günlerde AK Parti'ye geçecekler dedi bir arkadaşımız. Ya inanılmaz bir iddia. Bursa Büyükşehir Başkanı Mustafa Bozbey, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, İzmit, Kocaeli İzmit Merkez İlçe Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ve Afyon Belediye Başkanı Burcu Köksal. Şimdi Burcu Köksal'la ilgili bu iddiayı daha önce de söylemişlerdi. Yani 3-4 ay önce de yine dile getirdiler. Burcu Köksal bunu şiddetli bir şekilde yalanlamıştı. Hani Burcu Köksal malum Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyordu ve hala da Kemal Bey'e yakın duruyor. Gerçi parti içinde, CHP içinde bir Kemal Bey etkisi, faktörü, gücü kalmadı ama kimileri hala Sayın Kılıçdaroğlu'yla birlikte poz veriyorlar ya da onun siyaseten onun yanında durduklarını ima ediyorlar, işaret ediyorlar falan. Yine Burcu Köksal'ın AK Parti'ye geçeceği iddiası, işte dün akşam TGRT'de dillendirilen belediye başkanlarından birisi o. Gene yalanlayacak mı bakalım, izleyeceğiz. Fatma Kaplan Hürriyet, İzmit Merkez İlçe Belediye Başkanı, yani İzmit Belediye Başkanı. Eski milletvekilidir kendisi. Onun da AK Parti'ye geçeceği ve görüşmeler yapıldığı AK Parti ile Fatma Kaplan Hürriyet arasında öne sürüldü. Sonra Ahmet Akın Balıkesir ve Mustafa Bozbey. Bu arada ben Mustafa Bozbey ile görüştüm, aradım. Başkan dedim, böyle böyle bir şey var yani dün akşam hani gerçi Bozbey ile ilgili de daha önce yine benzer iddia dile getirilmişti. Yani AK Parti'ye geçecek falan diye. Gene dile getirildi. Aradım Mustafa Bozbey'i. Sağ olsun işte konuştuk. Yok öyle bir şey diyor. Hani yanlış bir şey söylemeyeyim. Bunu söyleyenler bize de karşı tarafa da, yani hem bana hem AK Parti'ye haksızlık ediyorlar diyor. Ben Bursa'ya hizmet etmeye çalışıyorum. Ve partimdeyim, bir yere gitmiyorum diyor. Yani işimin başındayım. Bunlar diyor ben ciddiye almıyorum bu dedikoduları. Hangi birine cevap vereceksin diyor. Bunu ikide bir bu iddiayı, bu yalanı gündeme getiriyorlar diyor. Mustafa Bozbey böyle. Fatma Hanım'ı aradım. Fatma Kaplan Hürriyet'i. Açmadı. Yani belki uygun değildi. Bilemiyorum. WhatsApp'tan da yazdım hani benim diye. Belki döner. Dönerse onu da belirtirim. Hani nedir bu iddia? Böyle bir iddia var. Ne diyorsun diyecektim. Açıkçası açmadı ama açmaması hani sanki iddiayı doğrular ya da işte hani iddiaya yanıt vermekten kaçar anlamda yorumlamıyorum. Olabilir. Zaten kendisi hani böyle görüştüğüm birisi değil Fatma Hanım. Belki telefonum kayıtlı değil, bilemiyorum. Belki dönecektir önümüzdeki saatlerde. Ya da bu iddiayı belki basın aracılığıyla, yani sosyal medyasından yalanlayacaktır falan. Ama yalanlanması gereken bir iddia. Yani doğru değilse tabii. Biri de işte dediğim gibi Burcu Hanım, Burcu Köksal. Şimdi şöyle bir şey var. Yani dün Hasan Ufuk Çakır, Mersin Milletvekili, yani 14 Mayıs 2023'te Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilen Cumhuriyet Halk Partili, hatta kendisi ben diyor hep işte sağ partilerde siyaset yaptım, babam da işte Adalet Partiliydi falan.
Ben aslında CHP'li değilim ama o 2023 seçimleri öncesi Kılıçdaroğlu beni aradı, çağırdı diyor. Ve ya biz Mersin'de seni listede görmek istiyoruz. Seninle kazanabileceğimizi görüyoruz. Ne dersin dedi. Ben de kabul ettim. Yani Kılıçdaroğlu'nun özel davetiyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelmiş ve Mersin'den aday olmuş. Malum geçtiğimiz ay istifa etmişti CHP'den. Ali Mahir Başarır'la, Ali Mahir Başarır da bir Mersin milletvekili, grup başkan vekili. Onunla bir tartışma ve yerel rekabet de var Mersin nezdinde nedeniyle partiye bir takım işte ağır laflar etti Hasan Ufuk Çakır. CHP'de onu disipline verdi ihraç etmek için. O disiplini beklemeden <clears throat> hemen istifa etti biliyorsunuz. Bu arada televizyonda CNN'e çıktı o süreçte. CNN'de zaten partiye yönelik ağır suçlamaları ve ifadeleri nedeniyle disiplin kuruluna verilmişti. CNN'de İsmail Dükel soruyor buna. CHP'den istifa ettin, AK Parti'ye geçecek misin diye. Yok öyle bir şey. Nereden çıkarıyorsun? Öyle bir şey düşünmüyorum. Öyle bir şey gündemimde yok diyor. Dün gördük. Neredeyse AK Parti'ye katılırken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Atatürk'le eşit hale getirdi. İşte Türkiye'nin iki tane başkomutanı var. Birisi işte Mustafa Kemal Paşa. Birisi de Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan. Selam duruyorum kendisine de. Hatta da döndü böyle selam durdu. Erdoğan da hemen yanında. Erdoğan da tabii müstehcen müstehsi gülüyor. Tabii kurt siyasetçi. Neredeyse elini öpecek Erdoğan'ın. Hasan Ufuk Çakır CHP milletvekili. İşte Erdoğan'ın yanaklarından öptü ve AK Parti'ye katıldı ve CHP'ye ağır laflar ediyor yine. Hem o konuşmasında hem de yine orada gazetecilerin sorusu üzerine Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok ağır laflar ediyor. İşte hırsızdır, şöyledir, böyledir. Ya insanlarda utanma diye bir şey yok. Bazı insanlarda, bazı siyasetçilerde utanma diye bir şey yok. Hani bir ar damarı derler, ar damarı çatlamış. Bazı siyasetçilerin ar damarı maalesef çatlak bizde. Ve bu ar damarı çatlak siyasetçilerden maalesef çok var Türkiye'de. Ve maalesef Cumhuriyet Halk Partisi içinde de yoğunlaşmış haldeler biraz. Bu işte gidenlerden görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partilileri kastetmiyorum haşa. Cumhuriyet Halk Partisi'nde büyük çoğunluk onurlu, partili ve aslanlar gibi mücadele ediyor iktidarın bütün operasyonlarına karşı. Ama bu işte CHP'den istifa edip AK Parti'ye geçen belediye başkanları, işte milletvekili, başka belediye başkanları biliyorsunuz var. Belediye meclis üyeleri var. İstanbul'da biliyorsunuz kimi ilçelerde hem de Ekrem İmamoğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne operasyon yapıldıktan sonra CHP'den istifa edip AK Parti'ye katılan meclis üyeleri. Mesela Bayrampaşa'da belediye başkanı, CHP'li belediye başkanlığına bir operasyon yapıldı, tutuklandı. Mecliste başkan vekili seçimi yapılacak. Tutuklanan CHP'li başkan yerine hatırlayın. Tam o günlerde iki tane meclis üyesi, meclisteki denge de kritik, iki tane meclis üyesi CHP'den istifa ederek AK Parti'ye geçti. Ve yapılan belediye başkan vekili seçimini AK Parti kazandı. Yani Bayrampaşa Belediyesi iki CHP'linin, CHP'li görünen iki meclis üyesinin AK Parti'ye geçişiyle belediyede AK Parti'ye geçti. Keza Beykoz'da biliyorsunuz Alaaddin Köseler tutuklandı, CHP'li başkan. Onun yerine başkan vekili seçilen Cumhuriyet Halk Partili Özlem Vural hanımefendi, o da bavulunu topladı, AK Parti'ye geçti ve Beykoz Belediyesi şu anda AK Parti'de. Bunun ötesinde Esenyurt Belediyesi'nde biliyorsunuz Ahmet Özer'i tutuklamışlardı. Şimdi tahliye oldu Ahmet Hoca. Orada Ahmet Özer tutuklanınca kayyum atadılar. Bir de Şişli'de CHP'li belediye başkanı tutuklandı. Resul Emrah Şahan. Onun yerine de biliyorsunuz kayyum var. Yani fiilen AK Parti'ye geçmiş. 4 tane İstanbul'un önemli ilçe belediyelerini söylüyoruz. Operasyonlar ve CHP'den AK Parti'ye transfer olan meclis üyeleri vesaire yüzünden. Dolayısıyla bütün bunlar niye yapılıyor? Ya Türkiye'de siyasetin çivisi çıktı. Gerçekten siyasetin çivisi çıktı. Hani şimdi diyoruz ya, Trump gitti Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'yu bir operasyon yaptı. Adamı sarayında uyuduğu yataktan aldı, karısıyla birlikte getirdi Amerika'ya. New York'ta hakim karşısına çıkardı, yargılayacak. Ya başka bir devletin cumhurbaşkanını kaçırıyorsun, rehin alıyorsun, yani haydutça ve kendi ülkende yargılamaya kalkıyorsun. Ya uluslararası hukuk falan ayaklar altında. Hiçbir uluslararası hukuka, hiçbir şeye sığma, izahatı olmayan bir durum. Ama yaptım oldu. Yaptım oldu diyorlar. Bir haydutluk düzeni maalesef egemen hale geliyor. Şimdi Türkiye'ye geldiğimizde geçen gün Yılmaz Özdil Sözcü Televizyonu'nda ya diyor niye şaşırıyoruz ki Maduro'ya? Ya Trump Maduro'yu aldı, getirdi Amerika'da, işte cezaevine tıktı, yargılayacak. Niye şaşırıyoruz ki diyor. Türkiye'de de diyor aynı durum yaşanmadı mı?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu nerede? Hapiste. Yaklaşık 10 ay oldu. Ekrem İmamoğlu bugün seçim olsa anketler yapılıyor. Her ay görüyorsunuzdur sosyal medyadan, televizyonlardan, basından. Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılsa Ekrem İmamoğlu en az 10 puan farkla Tayyip Erdoğan'ı yeniyor. Yani seçim olsa ve Ekrem İmamoğlu'nu da engellemeseler hukuksuz bir şekilde Ekrem İmamoğlu Türkiye'nin Cumhurbaşkanı. Bugünkü konjonktür, bugünkü halk desteği onu gösteriyor. Ama adam hapiste. Yılmaz Özdil diyor ki yani Maduro'nun, Venezuela Cumhurbaşkanı'nın Trump tarafından alınarak Amerika'da cezaevine konulmasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve bugün seçim yapılacak olsa halkın Cumhurbaşkanı seçeceği kişi olan Ekrem İmamoğlu'nun Silivri'de cezaevinde tutulması arasında bir fark yok diyor. Yani Maduro'ya şaşırmayın diyor. Gerçekten de baktığında hani pek bir farkı var mı? Yani Ekrem İmamoğlu hakkında bir takım iddialar, işte yok şu kadar, yok bu kadar falan filan. Zaten 8-9 ay boyunca televizyon ekranlarında olmadık iddialar, olmadık suçlamalar dile getirildi. İşte gizli tanıklar, şuydu buydu falan filan. İddianame çıktı. Cılız bir iddianame. Şimdi herkes 9 Mart'ta başlayacak yargılamayı bekliyor. Hani benzetme Yılmaz Özdil'in benzetmesi. Ama bana ilginç geldi. Yani önümüzdeki seçimlerde hani Ekrem İmamoğlu'nu engellediniz, cezaevine koydunuz. Tamam, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı hala hani Özgür Özel Ekrem İmamoğlu diyor bizim Cumhurbaşkanı adayımız. Tamam. Ama diplomasını da iptal ettiler bir taraftan. De ki Ekrem Bey olamayacak. Hem cezaevinde olması hem diplomasının iptal edilmiş olması, diplomasına ilişkin mahkemeye yapılan itirazın sürüyor olması nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkaracağı herhangi bir aday, de ki Mansur Yavaş ya da Özgür Özel, yine Erdoğan'ı yeniyorlar yapılan anketlerde. Yani bu bir kanaat, artık genel bir kabul haline gelmiş gibi görünüyor. Peki ne yapılıyor bütün bu hem adli operasyonlarla hem de siyasi operasyonlarla? Cumhuriyet Halk Partisi'nden işte AK Parti'ye milletvekili devşirelim, belediye başkanı devşirelim falan denilerek.
Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki seçimlerin favori partisi olmaktan uzaklaştırılmak isteniyor. Bir iktidar operasyonuyla karşı karşıya. Ha, iktidar CHP'ye bu operasyonu yapıyor da CHP'nin hiç mi kabahati yok, hiç mi suçu yok? Ya bakıyorsun sen şimdi Hasan Ufuk Çakır'ı CHP'li olmayan, yani benim için CHP, AKP fark etmez diyen bir adamı alıp da Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili yaparsan adam en zor zamanında sen AK Parti'nin operasyonlarına karşı böyle canını dişine takmış şekilde mücadele ederken bir sürü Cumhurbaşkanı adayın dahil, belediye başkanların dahil, işte Muhittin Böcek hasta, Murat Çalık hasta, efendim Zeydan Karalar ve işte ondan fazla ilçe belediye başkanı ve 100'e yakın CHP'li bürokrat, pırıl pırıl isimler cezaevindeyken böyle bir durumda işte Hasan Ufuk Çakır gibi adamlar seni satar, tak diye iktidar partisine atlar. Keza Özlem Vural, keza Özlem Çerçioğlu, keza Bayrampaşa'daki meclis üyeleri. Yani şunu Cumhuriyet Halk Partisi bu son dönemde, yani Özgür Bey dönemini kastetmiyorum. Maalesef Kemal Bey döneminde CHP'li olmayanların daha çok partisi haline gelmiş gibi bir tablo var. Yani parti en zor durumunda, iktidarla kıran kırana bir siyasi, adli mücadele veriyor. Ya kendi içinden, kendi içinden ihanete uğruyorsun. Kendi içinden ihanete uğruyorsun. İnanılmaz bir şey. Ben 30 yıldır, yani 30-37 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'ni izleyen bir gazeteci olarak ya geçmişte böyle bir şey olmadı. Gerçi geçmişte böylesine ağır bir saldırıyla da maruz kalmadı Cumhuriyet Halk Partisi. Yani geçmiş derken yani 90'lardan beri diyeyim. 90'lardan beri diyeyim. Böylesine ağır bir saldırıya maruz kalmadı. Ama eminim böylesine ağır saldırıya maruz kalsaydı Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar fire vermezdi. Kale gibi dururdu. CHP'li milletvekilleri, belediye başkanları. Yani benim yakın zamanda hatırladığım böyle parti zor zamandayken ya satayım ben partiyi, CHP'yi, geçeyim AK Parti'ye. Hem bana operasyon yapılmasından kurtulurum hem de iktidara yaslanırım. Ne fark eder ki? Ha Cumhuriyet Halk Partisi, ha AK Parti. Hatta AK Parti daha ballı kaymak, iktidarda iktidar nimetlerinden yararlanır falan diye düşünen belediye başkanları söylüyor bunu zaten. Geçen belediye başkanları söylüyor bunu. Özlem Hanım, Özlem Çerçioğlu söyledi, hatırlayın. Yani CHP'de çalıştırmıyorlardı beni diyor. Şimdi AK Parti'ye geldim diyor. Oh diyor, kapılar açıldı, imkanlar açıldı. Yani Üzerine yönelik, belediyesine yönelik bir takım iddialar birden kesildi. Mali kaynaklar açıldı. Devlet el takmaya başladı filan. Yani daha böyle lüks şatafat içinde bir belediye başkanlığı yapar hale geldi. Bunu kendisi ifade ediyor zaten. Ha ne oldu ama öbür taraftan siyasi itibarı ne oldu? Yani yerlerde sürünür hale geldi. Ama kimin umurunda? Hani zaten hani siyasi itibarını düşünen isimler olsalar parti değiştirmezler. Partileri böylesine ağır saldırılar altındayken siyaset arkadaşları cezaevinde varlık yokluk mücadelesi verirken hasta hasta, mesela Murat Çalık hasta hasta ölüm riski altında cezaevinde kalırken sen zaten parti değiştirebilir misin ya? Böyle bir şey olabilir mi? Onu terk edip, onu o adaletsizliğe, o hukuksuzluğa terk edip o iktidarın safına geçer misin? Geçilir mi? Bu insanlık mı? Ama maalesef, maalesef gözümüzün önünde oluyor bu tür şeyler. Gözümüzün önünde oluyor. Ve bunlar olmaya devam edecek. Olmaya devam edecek görünüyor. Ya bu işte TGRT'de dile getirilen 4 önemli belediye başkanının Bursa, Balıkesir, İzmit, Afyon AK Parti'ye geçeceği iddiası. Yani bunu hani diyelim ki 10 yıl önce söyleseler, yani şu önemli belediye başkanları AK Parti'ye geçecek deseler, hadi lan oradan falan dersin, gülersin. Yani saçmalıyor dersin ki hakikaten de saçmalıyor olurdu. Ama bugün dediklerinde mesela ben şahsen ya acaba doğru mu? Geçerler mi acaba? Diye maalesef düşünüyorum. Niye? Çünkü Özlem Hanım geçmiş. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı geçmiş. Beykoz Belediye Başkanı geçmiş. Belediye Başkan Vekili geçmiş. Bayrampaşa'daki meclis üyeleri geçmiş. Belediyeyi CHP'den AK Parti'ye transfer etmişler. Onların o iki meclis üyesinin AK Parti'ye geçişiyle. Yani böyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin işi maalesef zor. Ve şunu da söyleyeyim. Şu gözlemimi söylemeden geçemeyeceğim.
Bütün yük CHP'de iki kişinin omzunda görülüyor. İki kişinin omzunda görülüyor. Birisi zaten en ağır bedeli ödeyen Ekrem İmamoğlu. Cezaevinde en ağır bedeli o ödüyor. İkincisi de yani partinin bütün yükünü sırtında taşımaya çalışan Genel Başkan Sayın Özgür Özel. Ya partide hani genel başkan yardımcıları var, grup başkan vekilleri var, milletvekilleri var. 130 küsür milletvekili var. Ya kardeşim, ya şu mücadeleye bir omuz verin, bir el takın. Bakın Cumhurbaşkanı adayı hapiste, başka belediye başkanları hapiste, çok ağır bir durum altındalar. Hadi o kadar diyeyim. Ya bir el takın. Bakın Özgür Özel <clears throat> çırpınıyor, koşturuyor. Haftada 2 miting yapıyor. İşte çarşambaları İstanbul'da yapıyor bir ilçede. Hafta sonları gidiyor Anadolu'nun başka bir ilinde miting yapıyor. Koşturuyor, partiyi ayakta tutmaya çalışıyor. Milleti arkasında toplamaya çalışıyor partinin. Ya bakıyorsun kim var bu mücadeleye başka omuz veren? Koca CHP, 80 kişilik parti meclisi var. Parti meclisinde 80 kişi var. Bunların 15-20'si aynı zamanda genel başkan yardımcısı MYK. Gölge bakanlar var. Yine 15-20 tane gölge bakan var. Cumhurbaşkanlığı aday ofisinde yani konuşlanmış falan. Bakıyorsun onlardan hani böyle bir bu kavgada yumruk atan yok. İşte hani söz söyleyen yok ya da çok çok az, çok az ya da etkili olamıyorlar onlar da falan. Ya bütün bunlar gerçekten gerçekten üzüntü verici. Ya ne diyeyim daha? Yarın devam ederiz. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.